Merhaba arkadaşlar, ben Melike. Burası Yozgat Bozok Üniversitesi ve kararlılıkla başarıya giden yol bu üniversiteden başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Huriye. Üniversitemiz Doğu ve Batı kampüsleri olmak üzere devasa iki yerleşkeye sahip. Hadi hep birlikte üniversitemizi keşfedelim.
Biz binden fazla akademik personeli, binden fazla idari personel ve yirmi beş bin öğrencisiyle kocaman bir aileyiz.
Tıp fakültemiz ona bağlı araştırma ve uygulama hastanesi ve morfoloji binası ile kırkı yoğun bakım olmak üzere iki yüz yirmi yatak kapasitesine sahip.
Her geçen gün yeni öğrencileriyle gelişen Diş Hekimliği Fakültesi, ağız ve diş sağlığı konusunda da oldukça başarılı diş hekimleri yetiştirmeye devam ediyor.
Mühendislik Mimarlık Fakültesi yalnızca öğrenci yetiştirmiyor. Aynı zamanda prestijli yarışmalarda ödüller kazanmasını da sağlıyor.
İktisat Fakültemizde ise her yıl onlarca öğrenci ekonomiden siyasete başarının peşinden koşmakta.
Geçmişin bilgisini elde ederek geleceğe yön veren pek çok öğrenci bu fakültede yetişiyor.
Günümüz iletişim dünyası, İletişim Fakültesi'nin çeşitli atölye ve uygulamalı birimlerinde yer alan genç yetenekler birbirleriyle yarışıyor.
İşte size marka fakülte. Türkiye'de eğitim fakülteleri arasında atanan öğretmen sayısının fazlalığıyla dikkat çekiyor.
Burası da vize final haftalarının vazgeçilmez mekanı kütüphanemiz. Bünyesinde barındırdığı çeşitli kaynaklarla biz öğrencilere büyük katkı sağlamayı sürdürüyor.
İşte burası da kongre merkezimiz. Bilimsel, kültürel bütün faaliyetler burada gerçekleşmektedir.
İçerisinde bulunduğumuz bu merkezde bilimsel bilgi ve araştırmalar çeşitli ürünlere dönüşüyor.
Bu fakülte değerlerimizi, yani en kıymetli mirasımızı geleceğe taşıyan nesiller yetiştiriyor.
Birey ve toplum sağlığı bizim için çok önemli. Bunun farkında olan Sağlık Bilimleri Fakültemiz alanında uzman sağlık çalışanları yetiştirmeye devam ediyor.
Heyecanın eksik olmadığı bir fakülte. Üniversitemizde her yıl birçok spor etkinlikleri düzenleniyor. Ben de sporcuyum diyorsan seni de bekliyoruz.
Modern sınıfları, laboratuvarları, araştırma ve uygulama merkezi ile teori ve uygulamayı birleştiren Ziraat Fakültesi.
Türkiye'de kenevirin ekonomiye kazandırılması ile ilgili misyonu olan tek üniversiteyiz.
Üniversitemizin hemen yanında bulunan yurtlarımız öğrencilere rahat ve konforlu bir konaklama imkanı sağlamakta. Gelen öğrencilerin yüzde altmışı bu yurtlara yerleşiyor.
Evet, burası merkezi yemekhanemiz. Öğrencilerimiz burada uygun fiyatlı, sağlıklı ve lezzetli yemekler bulabilirler.
Sektörden tecrübe sahibi isimleri öğrencilerle buluşturan fırsat kapısı.
Yozgat Bozok Üniversitesi'nin yabancı öğrencilere açılan kapısı. Üniversitemize birçok ülkeden gelen yabancı öğrencilere üst düzey dil eğitimi verilmeye devam ediyor.
İşte bu üniversite kararlılıkla başarıya gidenlerin üniversitesi.